Merhabalar sevgili arkadaşlar, değerli YouTube ailem, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün bizim mini kuzucukla yarın e, bayramlaşmaya gelecek diğer mini kuzucuklar için e, etkinlik yapacağız. Onlara nacizane ufak tefek böyle bir hediyeler, çikolatalar, işte çokomeller falan koyacağız arkadaşlar. Oyuncaklar falan. E, şimdi e, başlayalım bakalım. Böyle E, pasta süsleri vardı arkadaşlar. Biliyorsunuz ellerimiz hep yapışkan oldu. Pasta e, süslerin alt hani tabanlıkları var. Çay tabağı altlıkları falan olarak da kullanılıyor.
İlk
Bunlardan e, hazırlamak istedik. Kuzucukları biz böyle kestik, yapıştırdık. Hani daha fazla vakit almamak için. Şimdi minik kuzucuk bunların arkasına e, yapıştırıcıyı sürsün bakalım.
önce size bir şey soracağım. Hani size el
Sen de bize el sallıyorsun. Ama şuraya doğru salla. Buraya doğru el sallarsan görükürsün. Tamam. Şimdi hadi bakalım sürelim.
Kuzucukların arkasına.
Böyle yere koy, daha rahat sürersin. Hı.
Top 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 top. Top top top. Top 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 top. Şimdi zaten ben biliyorum anne, niye soruyorsun ki?
Şimdi oradan bir paket al. Evet canımın içi, biliyorsun sen. Çok akıllısın zaten. Diğer arkadaşlarımıza da hediyeler yapıyoruz değil mi? Bayrama. Şimdi onun içine evet şurada koy.
Hmm, bir tane bundan mı?
Şurada yeşil şeyin üstünde koy. Bir tane oyuncak koyuyoruz.
Bir tane de bundan.
Çokomel. Bir tane de eti puf.
Bir tane de eti puf.
Bir de ne koyuyoruz? Bayram olmazsa olmaz.
Para.
Para. Hadi parayı da koy bakalım.
O.
Parayı da koy. Şu yeşil şeyin üstünde koy.
O.
Nerede para?
B.
Hani bakayım.
B.
Koydun mu? Tamam. <laughs> Şimdi bunu ne yapıyoruz? Ağzını bir güzel.
Anda bir de bundan mı koyacaktım?
Yok, ondan da şey yapacağız. Tatlı yapacağız. Mini kuzucuklar gelirse.
Bakın be, benim elim buraya gidiyor. Sanki buradan bir şey alacak.
Ha.
Evet.
Şimdi bunu bağlayalım.
Ee, ondan sonra benim olabilir değil mi?
Bu mu?
Evet.
Yarın vereceğiz bayramlaşmaya gelirsen sen de bizimle. Gelecek misin bayramlaşmaya?
Ha.
Ne diyeceksin bayramda?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun? Bayrama şimdi benim yanıma geldin. Ne diyeceksin?
Ben ben
Bayramlaşmaya benim yanıma geldin. Ne, ne yapıyoruz önce?
Aa, önce çok
Tokalaş, önce tokalaşıyoruz değil mi?
ondan sonra çeneni koyuyoruz. Anne de koyuyor.
Alnımıza koyuyoruz. Sonra ne yapıyoruz? İyi bayramlar diyoruz. Değil mi?
Ya ondan sonra kaçıyoruz.
<laughs>
<laughs>
Ondan sonra kaçıyorsun mu? Nereye kaçıyorsun? <laughs>
Evet.
Neden?
Çünkü, çünkü evde belki ziyafeti var.
Neden kaçıyorsun? Berkalp ziyafeti mi var?
Evet.
<laughs> Seni mi yiyeceğiz biz bayramda?
Evet.
Tamam o zaman biz seni yiyelim o zaman. İşte arkadaşlar görüyorsunuz. Paketimiz böyle oldu. Şimdi bunu da, bu kuzucukları da buraya koyalım. Biz diğer kuzucuklara devam edelim bakalım. İşte arkadaşlar bizim kuzucuklar bitti. Şöyle göstereyim. İçerisine böyle güzel şu şekilde arkadaşlar hediye, oyuncak, e, çokomel, işte şu neydi, eti puf falan koyduk. Bir de bayram harçlığı arkadaşlar. Bu şekilde minik kuzucuklara hazırladık. Biz tabii sonra devam ederiz hazırlamaya. Ee, size de örnek olsun diye arkadaşlar. Bunları da e, kese kağıtlarını sabah eşim işten gelirken Migros'tan simit almıştı. Ben de hoşuma gitti, atmadım. Bu şekilde değerlendirelim. Yarın e, bayramlaşmaya gelecek olan kuzucuklar sevinsin inşallah. Şimdi tatlımıza geçebiliriz. Şimdi böyle e, Torku'nun tam tahıllı e, bisküvisinden aldık arkadaşlar. Tam yulaflı bisküvisinden. E, bununla hafif bir tatlı yapacağız. En azından yarın gelen kuzucuklara ikram edelim diye böyle çikolatalı tatlıları e, severler. Şimdi bundan koyduk tabağımıza.
Peki onlarla ne yapacağız?
Şimdi bundan bir tane böyle sıralayacağız. Hadi bakalım sen tabağa sırala.
Tamam.
Hı.
Şöyle başlayayım ben.
Evet.
Yuvarlak yapayım.
Hı hı.
Hı. Bir tane kırılmış.
Tamam, onu alalım. Kırık olmasın. Hı. Hı. Onlardan da koy. Ortasına hepsine. Tepsi dolana kadar koyacağız. Ben de hatta yardım edeyim sana.
Tamam.
Şöyle bir tane şuraya sığdıralım. Sığdı mı? Bir tane daha şuraya sığabilir belki.
Bir tane, bir tane şunu da ağzıma atabilir miyim?
Şuraya. Alabilirsin. Hı. Şöyle sıkıştıralım. Fazla da sıkıştırmayalım çünkü sosta dökeceğiz. Hepsi birbirine yapışmasın.
Bu.
Tamam. Şimdi bu kadar yeter. Yine üst üste koyacağız çünkü şu senin önünde dursun. Ben şimdi arkadaşlar krem şanti e, çırpmıştım. Onu sıkma torbasına aldım. Bu şekilde şimdi hepsinin üstüne koyacağım. Minik kuzucuk da hepsinin üstüne tekrardan bisküvilerden koyacak. Tamam, fazla bastırmana gerek yok. Çıkmasın, tamam mı?
Hı. Hı.
Hı. Aferin sana ya.
Birazcık yemin çıktı gibi.
Tamam, olsun. Fazla bastırma, çıkmasın.
Elime bir tane geldi.
Bir şey olmaz, yıkarız.
Sen de bana yardımcı ol.
Hı hı. Hı, onu da buraya koy. Şimdi bir kat daha yapacağız krem şantimizden.
Hmm. Bu biraz sanki yetmedi gibi ya.
Yetmedi mi? Yeter.
Bu bisküvi.
Bir tane daha koyarız şimdi, yeter. Burada var ya. Bir tane daha açabiliriz.
Hmm. Anne bir tane yeterliydi.
Hı hı. Olsun şimdi. Bekle, daha koymadık krem şantimizden.
Biraz daha mı yapacağız?
Evet.
Oo, tavana kadar mı yapacağız ta?
Yapalım mı tavana kadar?
Ya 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 ya.
Kocaman. <laughs> Kocaman devasal bir şey olsun mu?
<laughs> Yok.
Olsun ya.
Dur dur. Şimdi de bunu üstüne mi katacağız?
Bekle, şu ellerimi sileyim bir.
Şimdi bunu...
Onu üstüne katmayacağız daha. Ben sana söyleyince.
Ee,
Şimdi buna sıktık mıydık? Üç kat oldu değil mi bunlar?
evet.
Tamam, şimdi bir tane daha yapalım. Biraz büyük olsun.
Ee,
Yaş pasta gibi olsun değil mi?
dur bir saniye.
Hepsini hemen şöyle bitirelim.
Dört kat mı yapacağız?
Dört kat yapalım. Arkadaşların gelince böyle o Berkalp ne güzel pasta yapmış bize desinler.
Ee, annesi yapsın. Annesi yapsın de.
Annesi mi yapsın de.
Evet.
Annesiyle beraber mi yaptı diyelim. Aferin sana.
Evet.
Her şeyi doğru söylüyoruz değil mi?
Evet.
Üzerine de böyle hazır çikolata sosu hazırladım arkadaşlar. Şimdi bundan çikolata sosunu biraz ılık olsun. Çünkü bisküvileri ıslatmadık. Bundan hepsinin üzerine bu şekilde döküyoruz.
Çok güzel.
Çok mu güzel?
Evet, çok güzel oluyor. Ben en iyisi şuralara bir birkaç koyayım.
Dur bakalım, şu tarafa doğru dökelim, öyle koy, eline bulaşır.
Şimdi de şuna böyle bir aç. Şimdi de bu.
Bak bunlara koymadık, bekle biraz.
Ben hapşuracağım.
Yanlarını.
Ben hapşuracağım da.
Çok yaşa.
Hep beraber.
Şimdi böyle hepsini arkadaşlar çikolata sosumuzu döktük. Şimdi ben bir taraftan minik kuzucuğa yardım edeyim. Şöyle koy anneciğim, bak ortasına bu şekilde biraz koyabilirsin, gözüksün.
Ben şöyle koydum.
Tamam, olabilir. Azar azar. Hı. Hı. Aferin ya, ne kadar başarıyorsun bak. Birer tane de şey koyalım. Şam fıstığından şöyle üzerlerine süslü süslü olsun.
Hay.
Arkadaşlarına güzel olsun, değil mi?
Evet.
Mutlu olsunlar. Herkes sevinsin, değil mi anneciğim?
Evet. Bu, bu arada çekimi bitirdikten sonra Tuğra ile arkadaşlarımla oynayabilirim değil mi?
Tabii ki.
Ee, bir tane bir tane Tuğra var.
Evet.
O da şu evde.
Evet, arkadaşların da var değil mi?
Ela da var. Şu, o da şu evde.
Şimdi bunu servis tabağımıza alalım bir tanesini.
Hey.
Şöyle bir tane Hindistan cevizliden alalım. Bir tane de normal cevizden aldım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şöyle elime de değdi. Vallahi pratik, çok güzel bir tatlı arkadaşlar. Çocuklar da çok seviyor zaten böyle kakaolu çikolatalı.
Tarifleri elimizin altında hemen hazır pratik şeyler güzel oluyor. Umarım beğenmişsinizdir. Faydalı bir içerik olmuştur. Herkese e, hayırlı bayramlar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Bayram tadında olsun. Her gününüz sağlıklı, mutlu, huzurlu olsun inşallah. Sevgili arkadaşlar, Allah'a emanet olun. E, Rabbim e, dualarınızı kabul etsin. Kurbanlarınızı kabul etsin inşallah. İbadetlerinizi kabul etsin. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.